Değerli dostlarım merhaba. 2023'te yabancıları hangi kanunlar bekliyor? Şimdiden anlatayım ben size. 2023'te artık dengeli göçle alakalı çok büyük bir değişiklik söz konusu. Onu şimdi size buradan anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle amacına uygun vizeler verilecek. Bunu her zaman söyledim. Gelenlerin %70'i %80'i zaten Türkiye'de çalışma amaçlı geliyorlar. Çalışma vizeleri bundan sonra 2023'te olacak olanı söylüyorum bakın size. Bunu kendinize not alın, tamam mı? 2023'te yabancı uyruklu çalıştıracaksanız İşkur'dan ön onaylı belgeyle olacak. Yani İşkur evraklarınızı inceleyecek, onay verecek. Daha sonra Çalışma Bakanlığı'ndan çalışma izni çıkacak. Bunu kendinize not alın dediğim gibi. Oturum izni olanlar da şimdiden eğer çalışıyorsa çalışma iznine çevrilmenizi öneriyorum. Çalışma izni yapanlara da sertifika yeterlilik belgeleri aranıyor. Onu internetten değil de resmi kurumlardan, Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan sertifikalar olacak. Ve açıklama kısmında önemi ne? Neden yabancı personeli tercih ediyorsunuz? Önemini çok geniş bir şekilde açıklama yapması gerekiyor. Evet, bugünkü bilgi de bu kadar. Bana değerli vaktinizi ayırdığınız için sizlere teşekkür ederim. Hoşça kalın değerli dostlarım.